Bilgisayarı kapatıp çıkıyoruz hastaneye, belki reçete yazarlar. Söylediğim gibi kapatıldığım çıkacağıma işarettir. Bu hala devam ediyor. Ee, ufak çocukla ee, çocuk getirdim parka veya hastaneye. Daha önce örneğini hiç görmedik. Kuşları yememişler çünkü kedileri izin vermedi. Çıkıyoruz. Çıkacağımız biliniyor. Her iki panjurun üstünde. Ne oldu? Komşu köpek havlatmıyor mu? Yıldırım tam karşıda. Pişt, kaybol bakayım. Kadriye Orhun, Fuat Orhun'un kedisi. Oraya alışmayacaksınız çünkü buraya çıkıp sıçıyorsunuz. Pişt, kaybol sen hadi. Pişt. Bana diş gösterme hadi. Yürü yürü. Pişt. Hadi kaybol. İkiniz de yürü. Sen Özdemir'in balkonuna, sen e, Orhun'un balkonuna. İçlerindeler, yemin edebilirim. Evet, dur Yıldırım, senden ve frekansından kurtuluş yok. Görünüşe göre. Daha öyle bir şey yok fakat e, öyle şüpheci gösterecek belki. Bakalım yoluma köpekli çıkacak mı? Evet, bir tane yeni köpekli türbanlı var. Köpekleri parka sokmayın, Allah muhafaza. Buraya sok, buraya. Oo, önüme çıkacak. Sıçtırma önüme. Koş yetiş, koş. Koş çabuk koş. Koş koş koş. Yusuf geçiyor, koş. Yeni bir surat haritadan adresi buldu. Burada duraksadık koş koş diye nereye diye. Geri dönmüş. Bana yetişecek. <laughs> Tesadüftür be Yusuf, aldırma, her seferindeki gibi tesadüftür. E, takıntılı şüpheci olma. Bunun arkasında Akbaba var diye. E, Rum Hadriye var diye. Şüpheci olma, Özdemirler var diye. Şüpheci olma yoksa seni mahvederiz.
Onlar milli soyadı, milli öz e, ve damat. Kedicik. Belediye burada bulmuş, tedavi ettirip buraya getirmiş. Bu kaptan içmesi için. Bir tane yetmiyor sana kaşın. Kaşın kesin parazitlediler. Üç tane sana. Seni çok seviyorlar. Şak şak. Kaçtı benden sanki bir şey yaptık gibi. Bir tane devasa kapta orada var. Ne diyordu Hamza Yusuf? Yollara su döşemek. Evet, köpekliği peşimizden getiriyoruz. Telefonla. Türbanlı türbanlı. <laughs> Tek sure bilmez. Sen otobüse gidecekken burada gezdirmeyi seçtik. Oraya dikilmeyi. Ve telefonla konuşurken kamera kararmış. Tekrar çekelim. Orada ot yiyecek. Alo, telefon ediyoruz. Kedi maması da kedi maması. Bunu şüpheci takıntılı göstereceğiz. Hayvan düşmanı. Evet, hastaneye geldik. Ve otobüs beklerken bir baktım otobüs kartını unutmuşum. Otobüse binemedik. Minibüs epey zaman gelmedi. E, beklerken e, tesadüfen e, biz e, hastaneye gidecekken arabayla karısıyla gelip önümüzü kesen e, apartmandaki uçan maymun durağa geldi. Tesadüfen, tesadüftür. Ona tesadüf diyoruz. Çünkü telefon ettim, kartı unutmuşum diye. Uzun sürede bekledim minibüsü. Buradaki hayvanları görmüyoruz artık.
Kapları orada fakat kendileri yok. Bir tane burada karşıma çıktı. Trafoya kedi girdi. Evet, burada var birkaç tane yeni sürülmüş toprak. Diğer kara kedi gözden kayboldu çıkarana kadar videoyu. Sağlık Bakanı hastanelerde hayvanları çok seviyor. Kıçını oraya sürüyordu, işiyor. Bu yere yapışıp işiyor be. Ve kokluyor sonra. O asfaltla örtecek. <laughs> Tesadüfen. Evet, etrafta kaplar maplar, yakında e, parktaki sabah çektiğim sinekleri yerler. O sinek türünü. Bütün hastane. Bir kara kedi de orada. Koş oyna. İlacını almamış. O kara kedicikten sevimli hareketler. Gastroteknoloji beyin cerrahi yeridir. Oraya fışkırtıyoruz. Yeridir. Ve kamera kilitlendi. Deminkini çekerken kilitlendi, bunu çekerken kilitlendi. Ne işleri var lan bunların? Ne adam ya? Hastane mi, veteriner kliniği mi burası? Enfeksiyon. Ve bunu savunan akademisyenler, doktorlar, tıp doktorları falan filan. O ordu. Hemşireleri saymadık. Nereden mezun oluyor lan bunlar, hangi bilgilerle? Tanesi de içeriden çıktı. İçeriye girecek. Evet, içeriye daldık. Enfeksiyon hastalıkları. Demin enfeksiyon yaratıcı şeylerini kaşınan değil miydi bu ya? Bu da arkamdan operayı tutturdu.
Neye miyavlıyor acaba? Evet kedicik, oradan ayrılma. Gel ben buradayım be, gel. Çekim yapıyorum. Göz açıp kapıyı açıncaya kadar yemleri döktük. Buraya yem taşıyoruz. Hastanenin içine de döküyorlar. Temiz be. Temiz bir tane. Hiç belli olmaz be. O kürkün altında neler var Allah bilir. Hiçbir ilacı yazdıramadan geri dönüyoruz. Nereden buradan gidiyorum ya? Bir kerelikmiş kullanımı. Ağrılar devam edecekmiş. Bir sene kadar. İşkenceye bak. Bu şeytanlığına göz yumduğunuz göz göre göre e, zonosla, monosla, hastalıklarla, ölümlerle onun zulmüne ortaksınız. Allah'tan bekleyin. Kur'an onun ayetinle başlıyor be. Alak suresi. Okuyun, görün. Günahkar perçemini daha ne kadar göstereceğim? Bu şeytanlığı gördüğüm ve uyardığım için Allah bana yardım edecektir. Umudum o. Sizin umudunuz ne bilmiyorum. Yağmur mu? Kar mı? Bereket mi? Evet. Önce bereket verip şımartıyormuş. Bakalım. Ne diyebilirim ki ve siz bu yaratığa hizmet etmeye devam edin. Bunun ve taraftarlarının kökünü kazımayın. Allah onlarla beraber sizin kökünüzü kazıyacaktır. Benim gördüğüm bu.
Yaz gibi hava. Herkes kışlık giymiş. Allah'ım bizi gör, mahcup bırakma, yalancı çıkarma. Barajlarımızı doldur ki bunlara her yerde su koyalım. Ekmek, kaç tane su kabı anasını. Yuvalar. Evet, tesadüfen e, balkona otur oturmaz geçen burada da geçiyor tesadüfen. Kedicikler ne var orada? Kaşın anasını satayım. Evet, saksı koymuş uzak tutmak için. E, paspas. E, yanı kebapçı. Yola bok döşüyoruz. Millet basıp geçiyor. Her yere sürüyor. Hastaneye giderken. Adil Öksüz'ün mahallesine geri döndük. İleride muhtar var. Bazı köpek gezdirenlerin nerede olduğunu bilmediği ve Adil Öksüz'ün buraya konumlandığını bilmeyen. En azından gebe eğitimden uzak duruyorlar. Büfe. Polisler buralardan hiç dinmiyor. Acaba bir Adil Öksüz daha var mı diye arıyorlar ya. Mekanda toplantı, kafenin girişinde kedi, o da kedileri orada istemiyor. Yer sanıyor. Ve aynı kedi aynı yerde duruyor. Svensk. Kedicik, orası çok hoş değil mi? Su yolu döşedik. Videosunu çektiğimi gördüler. Buraya gelinceye kadar uzaklaştırdılar. Tam zamanında gelmişik. Yine bir e, Zonos'tan ölenin selası. Sonra ezan var. Benim de her zaman zamanlamam müthiş be. Uf.
Ey günahkar perşemli, böyle ölümcül bir şey dayat lan. Bu işkence ne? Evet, şimdi gidip işimizi görelim, sonra biraz gaza getirelim. Anında köpekliğimiz anladı. Geçen gün pencerenin karşısında oturan bir iki üç dakika burada oturduk. Yeni ortaya çıkanlardan işi o kadardı. Kendini gösterdi gitti. Bakalım biraz gaza getirelim, neler olacak? Bir deprem daha olacak mı? Geçen gün karımla giderken aşağı doğru ortaya fırlayan on bin dolarlı köpekli buraya geldi. O da o bankte oturuyordu, bekliyordu. Dün mü evvelsi gün mü pencerenin karşısında güç gösteriyordu. Şimdi kendini gösterdi gitti. Allahu Ekber.